Geç mi kaldım yoksa?
Ben de şimdi geldim.
Asya eve gelecek diye elim ayağıma dolaştı. Onu nasıl mutlu edeceğimi bilmiyorum. Yani biraz da korkmaya başladım açıkçası. Ama neyse, Kerim yardım edecek. Alışveriş yapacağız.
Asya küçük şeylerle mutlu olur. Bir hikaye kitabı bile yeter, özel bir şey yapmana gerek yok.
Öyle olsa bile bu baş başa ilk günümüz. Cidden çok telaşlıyım.
Pek baş başa olmayacak galiba. Baban da seninle kalıyormuş diye duydum.
Kalıyor evet. Ne oldu?
Kimsenin kızıma geçmişteki acı olaylardan bahsetmesini istemiyorum.
Ne demek bu Asi?
Babanı bu konuda uyarman lazım Demir.
Babam bir şey mi yaptı?
Asya'ya adı Melek olan, bir daha dönmeyecek bir kuştan bahsetmiş. Babam bu yaşta bir çocuğu nelerin üzebileceğinin farkında bile değil. Acısını onunla paylaşmasını doğru bulmuyorum. Asya'nın emin ellerde olduğunu bilmem lazım. Onu bunlardan koruyabilecek misin?
O benim de çocuğum. Emin ellerde olduğunu da biliyorsun. Babama gelince biraz hoşgörü sorunu çözer Asi. Evladını kaybetmiş yaşlı bir adamı. Babamdan başka birisiymiş gibi davranmasını isteyemem. Kızım da dedesini olduğu gibi kabul etmeyi öğrenecek.
Biz bu işi elimize yüzümüze bulaştırırsak olan Asya'ya olacak.
Seni bu kadar rahatsız edenini anlamıyorum. Babamın kuş hikayesi ise telafi ederiz, merak etme. Daha neşeli bir hikaye anlatırız.
Asya'ya nehir kıyısında ne anlattıysan gece çok mutsuzdu. Babam dönmeyecek korkusu kaplamış içini. Birlikte mektuptan kayıklar yapıp yolluyormuşsunuz.
Denizlere giden babam masalını sen anlatmışsın. Babasına uzun zamandır bu şekilde mektup yolladığını söyledi. Ben de senin oyununa katıldım, kayık yaptım. Yardımcı oldum. Nedir mesele?
Kızım huzursuz Demir. O hayalleriyle mutlu bir çocuktu. Şimdi odasına kapanmış sürekli resim yapıyor. Gelir gelmez onun hayatına böyle dalmaya hakkın yok. Hem de tesadüfen birkaç günlüğüne gelmişken.
Çocuğumu benden saklamasaydın bu gelişim tesadüf olmayacaktı Asi. Beni nasıl uzak tutabildin kızımdan? Bunu düşününce delirecek gibi oluyorum.
Benden vazgeçmiştin. İstemiyordun. Beni istemeyen birine hamileyim dememi nasıl beklersin?
O koşullarda beni hiçbir şey burada tutamaz Asi.
Ayrıca bu gurur meselesi yapılacak bir şey değil. Kızımın ilk sözlerini, ilk adımlarını, ilk hastalığını, her şeyi kaçırdım. İlk gülüşünü göremedim. Büyümesini izleyemedim. Bunları geri istiyorum senden. Hepsini borçlusun bana Asi. Yaptığın haksızlığı kabul edene kadar da bunu tartışacağız.
Eğer çocuğumuzla birlikte bir geleceğimiz olmadıysa bunun sorumlusu ben değilim. Bana inanmayan, öylece bırakıp giden sensin. Gerçekten sevmek ne demek bilmiyorsun. Sevildiğini de maalesef hiç anlamadın. 5 yıl geçti. Artık iki yabancıyız Demir. Şimdi bu yabancı benden sahip olduğum en değerli şeyi istiyor. Çocuğumun nasıl etkileneceğini düşünmüyor bile.
Asi. Ben istemesem de Asya günün birinde babasını bulmak isteyecek. Bunu anla artık. Yoksa çok geç kalacaksın. Bırak artık geçmişi. Geçmişi silemiyorsun. Her zaman geçmişten bir hesap çıkarıyorsun. Tesadüfler yardım etmese kızımı tanıyamayacaktım. Ama artık baba olduğumu biliyorum. Beni ondan ayıramazsın Asi.
Artık gitmek istiyorum.
Ya biz bunları konuşmaya gelmedik ki buraya.
Ama anlaşılan hep bunları konuşacağız. Çünkü kızımın zarar görmesinden korkuyorum Demir.
Asya'yı bana göndereceksin değil mi?